Selamünaleyküm ve aleyküm selam arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bak <laughs> nerede sakal.
Karavana konuştun mu? Güvenliği
Ama kimse karavanda aşağı
Yamaç. Oğlum gel buraya bakayım.
Aa, o değil de Kamil saklamalıyım.
Anneni seviyorsan alkışla.
Yani biraz sanki
Babanı seviyorsan alkışla.
bir madde falan mı kullanıyor acaba?
Hadi, hadi, hadi.
Şimdi kötüyü düşünme ilk başta, hemen diyorsun.
Mehdi, Mehdi, Mehdi.
Velev ki eğer böyle bir şey yapıyorsa, Allah korusun. Beraber yardımcı oluruz, iyi ederiz onu. Ama şimdi kafayı takma.
Aşkım. Paşa, paşa, paşa.
Yok, ben yarın sabah erkenden gideceğim, kan alayım ondan.
Gideriz, gideriz beraber gideriz. Ne gerekiyorsa yaparız.
Nerede oğlum? Nerede oğlum?
Söz.
E çık buraya da biraz. Gel kamera tutsun seni.
Bak Alaz da yok ortada.
Bak salaya bak.
Kim bilir nerede?
Gel bakayım.
O <laughs> nerede olduğu belli. Kesin Asi'nin evinin önünde nöbet tutuyor şu anda. Ama hani en azından şey biliyoruz.
Bana bak. Haydi bakayım. Haydi bakayım.
Kötü bir şey olursa Allah korusun nerede olduğunu biliyoruz.
Gel buraya. Gel buraya. Buraya gel.
En azından tesellimiz var.
Anneni seviyorsan alkışla.
En azından. O da bir şey. <laughs> O yüzden sen şimdi ne yapacaksın biliyor musun?
Babanı seviyorsan alkışla.
Böyle arkanı bir yaslan.
Yok yok ben.
Ya yaslan arkana doğru. Şöyle güzel güzel.
Gayet iyiyim ben de.
Şöyle ayaklarını da şöyle şuraya bir uzat.
Ya Güven.
Ya sen beni dinle.
Hadi, hadi, hadi.
Rahat rahat şöyle.
Mehdi, Mehdi, Mehdi.
Ha. Şöyle güzel güzel uzat.
Aşkım.
Şimdi belli ki biz lazımların peşinden çok koşacağız.
Çiçek kuş, çiçek kuş, çiçek kuş.
O yüzden hazır şimdi fırsat var. Bence dinlenelim.
Öyle. İşte arkadaşlar gördüğünüz gibi yamacı inat tuttu. Ni şarkı yapay, ni svirkalay, ni Hadidi çağırı, ni Mehdi çağırı, ni salak söyley. Bugün keyifsiz aylaz. Öyle samo omuzumuzda dayanay, duya bizini konuşuyoruz. Hani oğlum? Bak kulağımı şeydi. Aşkım. Gel bakayım. Yürü. Çağırın sana gelsin. Gelmez şimdi lan sen. <laughs> Aşkım. Çiçek kuş. Çiçek kuş. Hadi. Gül bakayım baba nasıl güley. Gül biraz baba nasıl güley.
Gel, gel, gel. Gel oğlum, gel.
<laughs> Gül bakayım baba nasıl gülüyor be. <laughs> Gül haydi. Şşş. İş sonra. Bak bak ne yapayım.
Ne yapıyorsun ya?
Sen ne yapıyorsun?
Gel bakalım. Çipom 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 pom.
Sapık demeyelim de.
Başlatma aşkından, defol git şuradan.
Beni senden başka birini yaparsın.
Köpek budalası. Arkadaşlar gördüğünüz gibi bir kelime söyletemedim ona inattan. Söylesem omuzumda gezey, arkamda gezey.
Biliyorum bana kızgın olduğun için bunları söylüyorsun.
Ne oldu oğlum? Yakışıklı. Kaldır saçını bakayım.
Sen.
Yakışıklı.
Sen.
İzin ver yeniden inşa
Hani oğlum?
Geç kaldın. Temel sağlam ne yapacağız?
Anneni seviyorsan alkışla.
Olacak.
Babanı seviyorsan alkışla.
Sen de kaldım Asi. Bundan sonra sen nereye, ben oraya.
Hadi söyle.
Delirtme beni, yürü git şuradan.
Hadi hadi. Atsana, neyi bekliyorsun?
İnat ve söyleme bir şey.
Yine mi geldin lan sen?
Bak. Çepleme gene orada. Bak bunu. Şşt, orada. Gene tıtkami çeple.
Gel biz bir sen yürüyelim ya.
Ne? Hadi.
Yürüyelim bakalım. Arkadaki motora ne oldu?
Evet, şimdi düğeceğim onu.
Sebep?
Bak ne yaptı şimdi baktın.
İhtiyaç kalmamış artık.
Öyle. Aslında gidecektim ben.
İnat için gelmiyor diyor.
Kalmaya karar verdim. Bundan sonra sık sık görüşeceğiz gibi.
Çek bunu omuzuna gelsin.
Neyse. Bana
Tekana bak Yamaç nereye gitti? Yamaç.
Çok memnun oldum İskender Bey.
Yamaç.
Teyana Yamaç mızırlanıyor. Bir gün bir kelime çıkmadı ağzından Yamacın.
O zaman çayı ben demlerim. Simitler de sen.
Sanki dersin kamera açan çekiyor, inat işi susay. Ey yaha.
Yamaç. Mehdi, Mehdi, Mehdi. Hadi, hadi, hadi. Mehdi.
Hani oğlum?
Mehdi. Mehdi. Mehdi.
Mekan güzel.
Arkadaşlar bu inatçıyla bir gün konuşamayız. Ne yapalım? Bizden size selam. Başka zaman konuşacağız. Koyacağız bir küçük video bakacağız.
Kaça gel, kaça kamerada.
İstemiyor adam, istemiyor işte. Ay.
Seninkiler de gelmiş.
Ey.
Biraz tane eksik. Ne anlatıyorsun oğlum sen?
İstemiyor adam. Neyse. Selam herkese.